Herkese merhaba, Harçlı Çocuk Dergisi'nin deney videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanardağların nasıl patladığını gözlemleyeceğiz. Ee, öncelikle yanardağlar e, yer altına sıkışmış ve basıncı artmış magmanın yeryüzüne çıkmasıyla oluşuyor. Ee, bunların sıvı haline lav, katı haline tüf ve e, gaz haline ise genel olarak su, gaz halinde genel olarak su buharı oluyor. Şimdi kullanacağımız malzemeler sıcak su. Çünkü sıcak su e, daha rahat tepkimeye giren bir madde. Onun dışında bulaşık deterjanı, beyaz sirke, karbonat veya kabartma tozu ve renklendirmek için boya kullanacağız. Şimdi öncelikle sıcak suyumuzu tüpümüze ekliyoruz. Şimdi, e, ben daha rengini daha net görebilmeniz için içine birazcık boya karıştıracağım. Ama ondan önce e, ilk önce suyumuzun baziklik derecesi artsın diye deterjan, kabartma tozu veya e, karbonat ekliyoruz. İlk önce deterjanımızdan birazcık ekleyelim. Aynı zamanda bunların üzerine dökeceğimiz sirke asit olduğu için bir tepkime ve gaz çıkışı gerçekleşmiş oluyor. Ben karbonat eklemeyi tercih ediyorum. Evet. Bunları bir miktar karıştırmamız gerekiyor. Ve birazcık da karbonat ekleyeceğim ki baziklik derecemizin olabildiğince artmasını istiyoruz. Daha sonrasında e, rengi daha net görebilmeniz için birazcık boya damlatacağım. Ve az önce baziklik derecesini arttırdığımız suyun içerisine asidik değeri olan sirkeyi döküyorum. Biraz daha ekliyorum. Ve yanardağ bu şekilde patlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.